Dönemde ilk kez Başkanlık Divanımıza iştirak edecek birkaç davetim üzerine buraya teşrif eden teşkilat mensubumuz, arkadaşımız, hocalarımız var. Onları da size anons edip tanıtmak istiyorum ve onlara bir alkış vermenizi istiyorum. Çünkü bizi kırmadılar, bizimle yol yürümeye, yol yürümeyi kabul ettiler. Her yerden bize iştirak ettiler. Hatta ben kendilerini sahneye de davet etmek istiyorum. Sayın Profesör Doktor Yavuz Köker, Hollanda Amsterdam Üniversitesi'nde araştırmalar yaptı. Sağlık Bakanlığı çeşitli bilimsel kurullarında görevler yaptı. iki bin on yılından beri Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesidir. İmmünoloji, hematoloji ve organ nakli alanlarında çalışmaktadır. Hocam hoş geldiniz, hayırlı olsun. Sayın Profesör Doktor İbrahim Halil Ekşi, Gaziantep Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde ekonomi ve finans alanında çalışmalar yapmaktadır. Doçent Doktor Sayın Nuri Hacı Evliyagil, İnönü Üniversitesi'nde uluslararası finans, ekonomi ve uluslararası ticaret alanlarında çalışmalar yapmaktadır. Sayın Doçent Doktor Ali Bestami Kepekçi, Ali Bestami Hoca'yı teşkilat yakından tanıyor, şimdi daha da yakından tanıyacak inşallah. Meryem Erdoğan, kendisi şu anda Almanya'da Airbus'ta çalışıyor. Kırmadı, bize geldi ve onunla birlikte bilim ve teknoloji alanında çok güzel çalışmalar yapacağız. Sayın Selim Oktay, emekli albay, özel bir savunma şirketinde şu anda iş geliştirme direktörü olarak görev yapmaktadır. Savunma politikalarımızı bundan sonra ona emanet edeceğiz. Ve Sayın Dilek Erdoğan Yılmaz, eğitimci, idareci, Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi, Balkan Türk Dernekleri ve çeşitli kadınlı der, kadın derneklerinde yöneticilik yapmıştır. Şöyle daha da yaklaşabilirsiniz lütfen, buyurun. Evet, Başkanlık Divanımızın taze üyeleri. Yeni Başkanlık Divanımızı çok yakında açıklayacağım. Bu arkadaşlarımız ilk defa Başkanlık Divanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizinle çalışmak benim için bir onur olacak. Biz Bağımsız Türkiye kadrosu. Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeye hazırız. Eğitimde, sağlıkta, hukukta, ekonomide, aklınıza hangi alan geliyorsa, sosyal, hukuki, içtimai bütün sorunları çözecek ekip bu salondadır. Bağımsız Türkiye Partisi kadrosudur ve bu sorunları çözmek için bugünden itibaren yola çıkıyoruz. Ben yola çıktım. Siz de benimle yola yürümeye var mısınız?
Türk milletini hak ettiği yerlere getirmeye var mısınız? Bu gençliğe sahip çıkmaya var mısınız? Annelerin, babaların, evlatların mutlu bir ülkede yaşamasına var mısınız? Bağımsız bir Türkiye'yi inşa etmeye var mısınız? Dışarıda anlattım, bir daha anlatayım.